Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Ranger. Bugünkü bölümümüzde Don't Starve oynayacağız. Ee, tıtıt. Evet, başlayalım, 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 başlayalım. Hangisini seçeceğim? X, Hmm. Bu ne? Şunu seçeceğim. Tabii ki. Tabii ki. Evet. Ee, dıdıt, bakalım. Default Default lights out. Bu neymiş lan? Neyse. Cancel. Başla bakalım. Evet. Dünyamız oluşuyor ama fakat biraz ses fazla gibi. O yüzden sesi kısabilirim. Kıstım ben. Evet, biraz sesi kısalım. Okey. Evet. Başlıyoruz maceramıza. İlk bölüm biraz işte ne olacak? kırk sekiz şu anda saat, tamam. elli diye varsayalım. elliden işte ee, saat on beş olduğunu bırakacağım. Evet. Aynen öyle. Şimdi ee, yapacağımız ilk şey tabii ki ne olmalı? Ne bileyim, ben de bilmiyorum. Bu ne? Şuralara gidelim. Aa, bunlar yeni şeyler eklenmiş. Tuzak mı şimdi? Aa, dehşet şeyler var. Al bakayım. Şunu al, bunu al, bunu al. Aa, şapka mı lan o? Aha, şapka. Hmm, şimdi bizim ağaç kesmemiz lazım da ağaç için çalı çırpı gerekiyordu sanırsam. Şimdi bunu alalım. İlerle bakayım. Bunu al. Ondan sonra bunu al. Hmm, ondan sonra bunu al. Ee, bunu al. Bir de şu flint almamız gerekiyor sanırsam. Şuradaki, heh, bu. Aynen öyle. Şimdi evet. Yap bakayım. Evet, birinci gündeyiz. Aynen öyle. Şunu da alayım. Ee, bir de ateş yakmak için neler gerekiyormuş? Ha, bir de saman gerekiyormuş. Okey. Biz samanları toplayalım. Geceyi bir e, geçirmeye çalışalım. Aynen öyle. Devam et.
Tıt. Şimdi bunları toplamak sıkıcı biliyorum ama ilk başladığımız için yapmamız gerekiyor. Bunları bir toplayalım. Okey. Topla bakayım. Helal. Tamam, şimdi ateş yakabiliyoruz. Aynen öyle, ateş yakabiliyoruz. Hmm, olsun. Biz yine de biraz daha ağaç keselim. Okey. Bu öldürebilir miyim bunu? Ölmüyor. Kaçıyor. Neyse. Tamam. Biraz daha toplayalım şu çalı çırpıdan. Gece ihtiyacımız olabilir. Özellikle şundan. Okey. Ee, benim pickaxe yapmam lazım ya. Lanet olsun. Haritaya bir bakalım. Harita. Aa, şurada işte şeyler var. Evimi hatta şuraya bile yapabilirim şu an yanına. Aslında güzel olur biliyor musunuz? Buraya yapacağım o yüzden. İndim bu. Şimdi S V yapacağım da olmayacak. O yüzden yapamam. Lan! Abi ne yapıyorsunuz? Lan ben ne yaptım size? Bir kral mı var lan burada, deli misiniz? Bak bir vurursam. Uzak dur. Gelme. Tamam, ben buraya ev yapamayacağım o yüzden. Flint lazım bana. Flint. Flint. Bak. Bak. Bu oyunda da kasma yani. Lanet ya. Üf. Fraps lanet olsun sana. Lanet olsun Fraps. Hop. Hoba. Tamam. Tamam. Şimdi Flint lazım dedim. Hala Flint arıyorum. Aa, Flint diye gezinirken oldu mu şimdi? Ha, oldu mu? Biz bir sağlam alalım kendimizi. Tamam, yakabiliyoruz. Tamam, rahat rahat yakıyoruz. Bir şu grass'lerden bayağı bir toplamam lazım. Şu havucu alalım. Gel bakayım. Aa, Flint. Aha, buldum seni. Gel buraya. Evet. Aynen öyle. Şimdi ben e, evimi nereye yapacağım? Evimi şuraya yapacağım. Aynen öyle. Şimdi değil de e, bir pickaxe yapalım. Okey. Şimdi yakabiliyoruz değil mi? Sıkıntı yok. Tamam. Pickaxe al bakayım eline. Şu neymiş?
Okey, çok güzel oldu. Olmadı bir kalıcı ateş bile yakabiliriz. İlkten. O yüzden biraz hızlı, hızlı yapmaya çalışıyorum kalıcı ateş için. Kalıcı ateş. Oo, daha çok var. Hadi bakalım, yapabiliriz ya aslında. İnanıyorum ben. Şu an flint'ten çok şeye ihtiyacım var. Taşa ihtiyacım var. Hadi bakalım. Aha, yapabiliyoruz. Evet, oley. Tamam, kalıcı ateşimizi de yapıyor. Yapabilmenin sevinciyle evimize döneceğiz. Gel bakayım. Şunu da bir kazalım. Aa, kırıldı. Tamam. Şuraya ee, ateşi dikelim artık yani, gerek var. Değil mi? Şuraya dikek. Ee, şuraya, evet, aynen öyle. Dik buraya. Aynen öyle. Şimdi ee, bir aynen pickaxe daha yapmamız lazım. Boş durmayalım bu gece. Dur bakalım. Yalnız tam gece olacak şimdi. Bu karanlıkta kalacak canım benim. Gel bakalım. Evet, gece oldu. Şöyle ateşin yanına geçelim. Evet. Şimdi neler yapabiliriz? Bunu yapabiliyor muyuz? Oha lan, ilk günden bayağı bir şey yapabiliyoruz. Grass suit falan. Tam ee, tıp, bunu yapalım. Buna ihtiyaç var. Seni yapalım şöyle koyalım. Aa, ne oldu lan bunun tipine? Tipi kaydı. Aa, tipi kaydı. Acıkmış canım benim. Böyle pişir şunu. Ah tamam, evet. Tipi, e, tipi geri geldi. <laughs> Az önce tipi kaymıştı. Ha. Yeterince sıcak değil diyor. Okey. Şimdi şunu da şey yapalım. Tamam. <sighs> Tamam işte oldu. Niye olmasın? Niye olmasın yani? Şimdi bakalım. Log suit. Log suit. Şapka. Bu ne? Sword. Bu ne? Ee, bu ne? Aa, shovel. Shovel ne yapayım abi ben?
Okey. Sabah oldu, evet. Şimdi yapmamız gereken biraz daha ağaç kesmek. Save alıyor. Al save'ini. Yalnız bu çok büyük bir ağaç. iki, üç, dört, beş, altı. Ya üf, dalga geçiyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, tam yetti lan. Sağ. Şimdi e, yapmak istediğim şu evin etrafını iyice bir surlarla çevirmek istiyorum. E, hah, şöyle yapıyor değil mi? Ka- dört tane veriyor. Ha. Buradan geçebiliyoruz yalnız. Neyse şöyle bir döndürelim açıyı. Zaten bunlar kırılacak, kesinlikle kırılacak yani. Custom. Bakalım bakalım bakalım. Az önce yaptığım şey neredeydi benim? Görüyor musunuz? Ben unuttum. Ha, buradaydı. Ha, demek ki bize birkaç şey lazım. Şimdi e, o zaman bir balta iyi gider. Kazmamız var, tamam. Şurayı kazalım. İyi gider yani. Gel bakayım. Tamam, şu flinti de alalım. Artık şeye çıkalım biz. Bir e, evimiz neredeydi? Evimiz şurada, tam belli oluyor. Hmm, şuraya gitsek daha iyi. Hmm, tamam, şuraya girelim. Evet arkadaşlar, bir kesintiden sonra geldim. İşim çıktı. Tıp tıp. Şimdi şu çalılardan toplamamız gerekiyor ya. Bak yine görüyor musun? Tipi kaydı herifin ya. Ye. Tamam işte böyle ol.
Hello tree. Tamam, bunları topladık. Bir dakika ya, ben bunları evin oraya dikebiliyor muyum ki? Dikerim tabii ki, niye dikemeyeyim? Allah Allah. Allah Allah. Şimdi evet, şimdi benim bir kürek yapmam lazım ki bunları evin, bizim evin dibine şey yapayım. Ha, şöyle mi kazıyoruz ha? Gel bakayım. E tamam, ne yapabilirim kardeşim? Yemek olsa yiyeceğiz yani. Bu ağacı da kazabiliyor muyuz? Helal. En güzel özelliklerden biri de o olmuş yani. Şimdi bunları evin oraya dikeceğiz. Güzel bir şekilde. Şimdi bunlardan, bunlardan şey yapıyoruz galiba. Şundan bir şapka tarzı bir şey yapıyoruz. Kötü duruyor orada. Şunu da alalım, tamam. Şimdi evet, orman yangını falan çıkartacağım kesinlikle. O önden. Yani olmazsa olmaz yani. O, orman yangını çıkacak illa. Şöyle miydi benim açım ya? Üf, şöyleydi galiba. Yo, nasıldı? Böyleydi. Ha, yok, böyle değil. Böyleydi. Ha tamam. Galiba. Yok, ha böyleydi. Pardon, böyleydi benim açım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız ona gelelim. Şimdi ben şapka yapmak istiyorum. O şapka nasıl yapılıyordu? Heh, bu. Lan çok kolaymış. Tamam, bunu yapacağım. Kesinlikle yapacağım. Straw hat'tı değil mi o? Straw hat. Tamam, kesinlikle yapıyorum. Straw hat. Tamam. Düdüt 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 düdüt. Ya abi ne yapabilirim o yalnız böyle duruyorsun. Ye bunları, bir şey kazandırmıyor ki sana. Sen yemek yiyince niye kaslarını kaybediyorsun bu arada ya? Tamam, gece olmasına daha var. Şimdi ben bunları nereye dikeyim? Şöyle dikeyim. Okey. Diktim bunları. Şimdi bunları dikelim. Okey. Tamam, bunları da diktim. Bir de şu vardı ama bu bende kalsın. Bir şey yapacağım yani. Şunu da bir yakalım artık. Gece oluyor çünkü. Okey. Tamam, şu ağacı da şuraya şuraya dikelim bunları da.
Şu yana dik. Heh, tamam. Bunlar biraz şey olsun. Büyüsünler, ondan sonra keseceğiz tabii ki. Canilik yapacağız hemen. Yalnız çok mu karanlık ya? Okey. Gidip hemen bir şapka falan yapmam lazım. Bir haritamıza bir bakalım nerede yakınlar. Şuraya gideceğiz kesinlikle. Bekleyelim, bekleyelim. Aslında bu bölümü burada bitirebilirim. Hatta burada bitireyim bu bölümü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İkinci gündeyiz. İnşallah ölmeyeceğiz. İnşallah. Hadi bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın.